Sanayicilerimiz dedi ki biz fabrika kuruyoruz, internet bulamıyoruz. Biz Kazanbelnet diye Türkiye'de ilk defa bir proje hayata geçirdik ya. Bin küsür belediye içerisinde internet erişim ve altyapı lisansına sahip tek belediye şirketini biz kurduk. altı bin kişiye şu anda internet veriyoruz. beş yüz elli tane fabrikaya internet veriyoruz. otuz dört tane kardeşimizi orada işe başlattık. Onlar oradan ekmek kazanıyorlar ve Kahramankazan'a bir marka kazandırdık. Kazanbelnet.
Türkiye'yiz biz. Dirilişe evet, yükselişe evet. Vatan için, millet için hep birlikte evet.
Şu geride bıraktığımız beş yıllık süreçte en fazla yatırımın alındığı yer Kahramankazan. Kahramankazan'ımızın son elli yılında Kahramankazan'a gelen yatırımcı sayısı üç bin yüz elli. Peki son beş yılda Kahramankazan'daki toplam yatırımcı sayısı kaç? yedi bin beş yüz elli. Yani son elli yıldaki yatırımcı sayımızı son beş yılda ikiye katlamışız.
Sevdamızdan vazgeçmeyiz, baş koymuşuz biz.
Aramızda esnaflarımız var. Kahramankazan'a biz yeni bir kredi kefalet kooperatifi kazandırdık. Ya bu belediyenin işi mi dediler bana o zaman. Evet, vatandaşın her türlü problemi benim işim. Şu ana kadar kredi kefalet kooperatifinden Kahramankazan'da toplam üç yüz elli milyon T L kredi kullanmış esnafımız. Hizmet değil mi bu?
Dirilişe evet, yükselişe evet. Vatan için, millet için hep birlikte evet.